Bu videomuzda C# programlama dilinin kullanım alanlarından ve dikkat etmeniz gereken bazı noktalardan bahsedeceğim. Konsol uygulaması geliştirebilirsiniz C# ile. Windows uygulaması geliştirebilirsiniz. Windows derken şu, yani masa üstünde kullandığımız uygulamaların tamamını C# ile oluşturabilirsiniz. Yani işlev olarak aynı işlevi gören uygulamalar oluşturulabilir. Net uygulaması geliştirme. Net uygulaması da şöyle. Diyelim ki biz bir sayfa oluşturduk HTML ve CSS kullanarak. Bu sayfanın bir de arka planda çalışan kodu olacak. Yani sadece o sayfayı tasarlayıp bırakmayacaksınız. Tabii ki arka tarafta çalışan kodu olacak. Mesela sayfada bir butona tıkladığınızda şu işlem şu işlem gerçekleşsin gibi bu arka tarafta çalışan kodları da yine C# ile yazabilmekteyiz. Web servisleri yazılabilir, mobil uygulama geliştirilebilir, DLL yazılabilir. Bu şekilde geniş bir kullanım alanı var. Şöyle devam edelim. Biz bu projemizi oluşturduğumuzda üst kısımda bakın using diye bazı kodlar geldi. Bunlar kütüphane kodları. Yani sizin uygulamanızda kullanacağınız bazı kütüphaneler var. Kütüphaneden kastım şu, hazır olarak bazı işlemleri yapabildiğinizi düşünün. Yani C# kullanıyorsunuz fakat bazı işlemler hazır olarak gelmekte. Veya bazı metotlar diyelim. Daha metodun ne olduğunu bilmiyoruz ama bazı işlemleri hazır olarak kullanabiliyoruz. Burada farklı kütüphanelerde ekleyebiliriz. Bunlara çok daha sonra değineceğim. Fakat hazır olarak gelen kütüphaneler bunlar. Bu şekilde. Burada namespace kısmı var. Bu namespace kısmının içinde olmalı tüm uygulamamız. İçinde derken burada bakın kıvrık parantezler açılıp kapanmış. Bunun arasında olmalı tüm kodlarımız. Bu şekilde burada bakın zaten projenin ismi bu namespace dediğimiz kısım. Sonrasında burada yine kodlar var bakın. Program diye bir class var. Yine bakın bu parantezlerin açılıp kapanmış olması lazım. Yoksa hata alırsınız. Dikkat etmeniz gereken ana nokta bu. Biz videoların büyük çoğunluğunda şimdilik bu main'in içinde hareket edeceğiz. Daha sonra burada bakın program diye bir class zaten oluşturmuş. Kendi class'larımızı da çok daha sonra oluşturacağız. Şimdilik bu main denilen kısmın arasında devam edeceğiz.
Burada dikkat etmeniz gereken nokta yazacağımız kodun parantezler arasında olması ve parantezlerin eksiksiz olması. Yani ileride kullanacağımız bazı kodlarda biz de parantezler açıp kapatacağız. Parantezi açtığınız zaman kapatmanız gerekmekte. Beraber bakalım. Mesela bu parantezin kapanış parantezini siliyorum. Sildiğimde bakın şu altta hemen bir hata geldi. Tıklayıp hata listesine gidebilirsiniz. Burada hangi satırda olduğu vesaire de yazıyor. Diyor ki bakın parantez bekleniyor. Geldim. Buraya bir kapanış parantezi ekledim. Bu şekilde yine parantezimiz tamamlanmış oldu. Yani açtıysanız bu şekilde kapatmanız gerekmekte. Yoksa hata alırsınız. Yeni başlayanlar genelde bu parantezlerden sıkıntı yaşamakta. O yüzden dikkat edin. Burada main'in arasında olsun tüm kodlarımız şimdilik ve parantezler tam olsun. İkinci bir dikkat etmeniz gereken nokta, kodumuz bitti diyelim. Satır bitti. Yani şimdilik şöyle bir kod yazacağım. Bu kod bittiğinde bakın bu şekilde bırakamam. Hemen hata geldi ve kırmızı oldu şurada. Ne diyor? Noktalı virgül bekleniyor. Gelip buraya noktalı virgül attığımda hata kalkacak. Sebebi şu. C Sharp'ta kod satırı bittiğinde noktalı virgülle bittiğini belirtmeniz gerekmekte. Yani nokta gibi düşünün. Cümle bitti, nokta koydunuz. O şekilde düşünülebilir. Burada kod bittiğinde noktalı virgül koymamız gerekmekte. Yoksa hata alırız. Bu şekilde dediğim gibi yeni başlayanlar bu iki sebepten dolayı sıkıntı yaşayabilir. Alışana kadar tabii ki. Parantezler eksik olabilir, parantezin dışında olabilir veya noktalı virgül olmayabilir. Bundan dolayı sıkıntılar yaşamamanız için şimdiden bunlardan bahsettim. Bundan sonraki videomuzda burada kullandığım console read kodunun veya console diyerek şöyle göstereyim. Console diyerek kullandığımız kodların neye yaradığını göstereceğim.